İzleyenler, bir Sanko'da öğle molasında daha sizlerle beraber Doktor öğretim üyesi Ayşe Gümüş Demirçubuk. Hocam yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş buldum. Merhabalar.
Merhabalar hocam. Bugün sizinle salgın döneminde bağışıklık destekleyicileri, vitaminler ve mineraller konusunu işleyeceğiz. Hocam ilk olarak bağışıklık nedir? Nasıl çalışır? Böyle başlayalım.
Vücudumuzda bağışıklık sistemi bağışıklık yanıtı oluşturur. Bağışıklık yanıtı dediğimiz immün cevap, vücudun dışarıdan gelen bütün yabancı etkenlere, mikroplara karşı verdiği karmaşık bir tepkidir. Eğer bu karmaşık tepki etkin biçimde çalışırsa vücut hem hastalıklara hem de düzensizliklere karşı korunmuş olur. İki türlü bağışıklık yanıtımız var vücudumuzda genel olarak tanımlarsak. Birincisi doğal bağışıklık yanıtımız, ikincisi de adaptif bağışıklık yanıtımız. Doğal bağışıklık yanıtımız e, vücudumuzu saran mukozalar, epitel hücreleri, burundaki küçük tüycüklerimiz, silyalarımız, kulaklıklar, kulaktaki küçük tüycüklerimiz, e, mikrop yiyici hücreler olarak adlandırılan makrofajlar birinci bağışıklık yanıtı oluştururlar.
Evet hocam.
Makrofajlar, mikrop yiyici hücreler, e, bir mikrop girdiği zaman vücuda o tarafa giderek bağışıklık yanıtı başlatırlar. Adaptif bağışıklık yanıtı dediğimiz sekonder bağışıklık yanıtı ise vücuda hangi yabancı etken madde girmişse ona uygun hücreler, ona uygun bellek hücreleri e, bağışıklık sistemi tarafından onu öldürecek şekilde ona uygun antikorlar e, yaratılarak yapılan e, etkene yönelik, etkene spesifik bağışıklık yanıtıdır. Buna da ikincil bağışıklık yanıtı e, diyoruz.
E, hocam bağışıklık yanıtının düzgün çalışabilmesi için neler gereklidir?
Öncelikle düzenli bir beslenme gerekir. Düzenli uyku gerekir. Tabii e, her dönem farklı olmak üzere egzersiz gerekir. Huzur, stressiz bir yaşam gerekir.
E, çocuklara bakan yönüyle hocam e, oraya dönersek biraz.
Hı hı. Hı hı.
Çocukların bağışıklığının düzgün çalışması için e, dersek.
Çocukluğu bağışıklığının düzgün çalışması için hani en önemli şey bizim için, hani ben çocuk doktoru olduğum için en çok hani bu şeyde çocuklardan bahsedeceğim. Düzenli beslenme bizim için önce gelir. İlk altı ay muhakkak çocuklar mümkün olduğu kadar anne sütüyle beslenmeli. altıncı aydan sonra anne sütü devam ederken uygun tamamlayıcı yani ek besinlere geçilmeli. Ee, ve bu ek besinlere geçilirken düzenli beslenme dediğimiz şey hani taze meyveler, sebzeler, sağlıklı protein kaynakları, et, süt, yumurta, e, bakliyatlar, kuru yemişler, işlenmiş gıdalardan uzak durmak, bol su içmek, e, bağırsak florasını destekleyecek şekilde prebiyotik besinlerden e, zengin şekilde e, beslemek, sebzelerden, meyvelerden faydalanmak, gerekirse dışarıdan probiyotik alımı, bunlar e, düzenli beslenmenin e, ana yapı taşlarını oluşturuyor.
Evet hocam. Bazı anneler sık sık sitem ediyorlar.
Hı hı.
E, benim çocuğum o faydalı besinleri yiyemiyor, tüketemiyor. E, onlara neler önerebiliriz? Bağışıklığı güçlendiren besinler anlamında.
Yani e, kesinlikle en başta e, dengeli beslememiz şart çocuklarımızı. Yani bu bahsettiğim besin öğelerinden e, her besin öğesinden e, vermemiz şart. Tabii hani çocuklar e, genelde e, bizim yediklerimize göre daha az miktarda yerler. Onun yediklerini erişkinlerle karşılaştırmamak lazım. Çocukların porsiyonları daha farklıdır. İhtiyaçları da e, büyüme ve beslenmelerine göre daha farklıdır. E, hem çocuklara uygun porsiyonlarda vermek, eğer iştahsızlık varsa, iştahsızlık eğer başka bir e, hastalıktan kaynaklanıyorsa o hastalığı veya vitamin eksikliğini tedavi etmek, eğer e, tamamen bir e, organik olmayan, e, yani e, tamamen bir e, organik olmayan bir iştahsızlık, altta yatan bir hastalık olmadan e, olan bir iştahsızlık varsa da ona yönelik çeşitli davranış e, stillerini öğretmek şekilde iştahsızlığa yaklaşımımız oluyor.
Yani orada <laughs> çok geniş bir makas var. Orada tüketeceği mutlaka bir şeyler olabilir diyorsunuz.
Yani kesinlikle çocuklara farklı şekilde sundurarak, çocukların e, beslenmeye kendilerini de ekleyerek, gerekirse kendilerinin de hani mutfakta bize yardım etmelerini sağlayarak, yani e, bes, besine dokunmalarını, hissetmelerini, görmelerini, hani onu bir öcü olarak e, yargılamadan e, öyle bakmalarını sağlayarak çocuklara çeşitli besinleri tattırabileceğimizi düşünüyorum.
Evet hocam, vücuda destek olarak, destek olarak alınan vitaminler var, mineraller var. Bunlarla ilgili genel düşünceleriniz nelerdir? Ve de hangi vitamin ne kadar kullanılmalıdır?
Vitaminler e, aslında ben hani e, besinler konusunu bitirmeden önce biraz da bağışıklığı güçlendiren besinlerden de söz etsem daha iyi olacak gibi geliyor. Yani vücudumuzda bağışıklığı güçlendiren besinler var. Daha sonra da hani vitamin mineral kısmına geçelim. Vücudumuzda bağışıklığı güçlendiren hani besinlerde sayarsak mesela kefir yedirmek çok önemli çocuklara. altıncı aydan itibaren ek gıdanın içine kefiri katabiliriz. Yoğurt, ondan sonra sarımsak. Sarımsak beyaz kan hücrelerini arttırıyor, vücudun savaşıcı hücrelerini, antikor oluşumunu arttırıyor. Çinko içeren gıdalarla beslemek çok önemli. Çinkodan biraz sonra da bahsedeceğim. Çinko çok önemli bir mineral vücudumuz için. Et, karaciğer, deniz ürünleri, süt, kuru yemişler, bunların hepsi çinko içeren gıdalar. Bunları da dengeli biçimde alması lazım. Omega üç alınması lazım vücuda. Yağlı balıklarda özellikle fazla. Haftanın iki günü uygun bir şekilde balıkla besleyerek veya balık yağı destekleri alarak bu şekilde sağlanabilir. Zencefil, zerdeçal, özellikle ben kış aylarında e, tavuk yemeklerine, bazı sebze yemeklerine ailelere zerdeçal katmalarını da öneriyorum. Bağışıklığı güçlendirmek için önemli bir e, kaynak. Zencefil e, verilebilir. Yani bal da çok önemli bağışıklığı güçlendiren besinlerimizdendir. Hani bunlarla doğal bağışıklığı aldıktan sonra hani vitaminler ve minerallerden bahsedecek olursak Önemli olan ve üzerinde çok çalışılan vitaminlerimiz var. Vücutta da çok önemli görevleri olan. Ee, en çok da e, ilgi gören vitaminimiz D vitamini aslında. D vitamini vitamin olarak geçiyor ama vücutta bir hormon olarak görev yapıyor aslına bakarsanız. Tüm organların çalışmasında D vitamininin görevi var. yüzde doksan beş D vitamini güneş ışınlarından alıyoruz. yüzde beşini de bitkisel ve hayvansal gıdalardan sağlıyoruz. Yani D vitamini kemik mineralizasyonunu arttırıyor, hücre büyümesini, farklılaşmasını sağlıyor, bağışıklık sisteminin düzgün biçimde çalışmasını sağlıyor, immün cevabın düzensizliklerini, karmaşıklıklarını önlüyor, hücrenin kendi kendini önlem, e, öldürmesini, apoptozisi, hücre yaşlanmasını önlüyor. D vitaminin böylece bir bağışıklık yanıtta da etkin olmak üzere birçok görevi var. E, vücudun bağışıklık sisteminin hücre e, oluşturan makrofajlarda T hücrelerinde bulunuyor. O yüzden D vitamini eksikliği sık hastalanma, bazı otoimmün hastalıklar, bazı kanserlerin oluşumuyla da ilişkilendirilmiş. D vitamini eksikliği, eksikliği özellikle kovid on dokuz döneminde de çok çalışılmış. E, yapılan çalışmalarda da şu gösterilmiş ki D vitamini eksik olan kişilerde yoğun bakımda kalış süreleri daha fazla, hastaneye yatış süreleri daha fazla, hastalığın daha ağır seyretme ihtimali daha fazla, sağ kalım oranları e, daha düşük olduğu saptanmış D vitamini eksikliği olanlarda. Bunlar e, özellikle erişkine yapılan çalışmalar, erişkine yönelik yapılan çalışmalar ama çocuklar için de yapılan çalışmalar halen sürüyor. D vitamini hani ne kadar almalıyız diye sorarsak D vitaminin hani tüm Avrupa'da, Amerika'da kabul edilen e, normal düzey otuz nanogram bölü mililitre olarak değerlendirilmiş. otuz nanogram e, eğer e, D vitamini ölçtürdüğümüzde otuz nanogram bölü mililitreden düşükse ona uygun tedavi veriyoruz. Bu tedavimiz bir buçuk iki ayı kadar kapsıyor. bir buçuk iki ay kadar kapsayan tedavimizi verdikten sonra D vitaminini normal seviyelerde seyretmesi için günlük alınması gereken bir vitamin aslında. Hani bebeklerde günlük dört yüz ünite, çocuklarda günlük altı yüz ünite, erişkinlerde günlük bin üniteye kadar çıkıyor. Yani en fazla da gelen e, soru şu oluyor açıkçası. Hani ben D vitamini düzeyi baktıram, baktıramıyorum. Ben ne kadar D vitamini kullanmalıyım diye. Ben özellikle e, şey poliklinikte gelen çocuklara kış dönemlerinde alması gereken günlük miktarı veriyorum. Bakabilirsem bakıyorum. E, alması gereken günlük miktarı muhakkak veriyorum. Erişkinlerde yapılan bazı çalışmalar var bunlarla ilgili. Erişkinlerde günlük iki bin üniteye kadar D vitamininin alımının e, herhangi bir e, olumsuzluk teşkil etmediği gösterilmiş.
Hocam bir takipçimizin sorusu, bir yaşına kadar e, doğal bitkiler ve vitaminlerin dışında dışarıdan bir kapsülle vesaire herhangi bir şekilde çocuklara vitamin verilebilir mi diyor.
Bir yaşına kadar şöyle, çocuklar anne sütünde bütün vitaminler var. Anne sütü mucizevi bir besin ama anne sütünde D vitamini eksik. O yüzden bir yaşın e, çocuk doğduğundan itibaren biz D vitamini başlıyoruz. Doğduğundan itibaren, çok güzel bir zamanda geldi aslında soru. Doğduğundan itibaren D vitamini başlıyoruz. E, ve en az bir yaşına kadar D vitamini devam ettiriyoruz. E, Günlük dört yüz ünite veriyoruz.
Ne kadar ünite hocam orada? Evet.
Bunlar hani dışarıdan olan preparatlar da var. Normal sağlık ocakları da dağıtıyor bu preparatları, D vitamini preparatlarını. Günlük üç damla olarak bütün anneler veriyorlar. Yani herkesin ulaşabileceği bir vitamin. Çünkü sağlık ocakları tarafından gebelere ve çocuklara bedava olarak dağıtılıyor. Ve bütün takiplerde de soruluyor. Hani D vitamininizi kullanıyor musunuz, ne kadar kullanıyorsunuz diye. Onlar da muhakkak takip ediliyor.
Evet hocam.
Ondan sonra D vitamini haricinde dört altı ay arası çocuklara demir desteği başlıyoruz. Sağlıklı olsalar bile, her şey normal gitse bile uygun bir demir desteği vererek onu da bir yaşına kadar tamamlıyoruz.
Peki hocam, salgın döneminde kullanılan bitkisel ürünler bağışıklık destekleyicileri hakkında neler söyleyebilirsiniz? Özellikle çocuklarda artan viral enfeksiyonların olduğu bu dönemde bu ürünler kullanılmalı mı? Kullanılırsa ne kadar kullanılmalıdır?
Şimdi e, bağışıklık yanıtı e, bizim aslında e, çocuklarda yani en sık rastladığımız şey viral enfeksiyonlardır. Viral enfeksiyonlarda antiviral dediğimiz ilaçları biz çocuklarda çok nadir kullanırız. Halen viral enfeksiyonlarda bizim kullandığımız şeyler e, hani bol sıvı alımı, yatak istirahati e, ve halen tavuk suyuna çorba viral enfeksiyonların tedavisinde bizim hani kitaplarımızda geçen bir tedavi yöntemidir. Ee, böyle şekilde bağışıklığı desteklendirerek ve takip ederek gideriz viral enfeksiyonlarda çocuklarda. Ee, dediğim gibi çok nadir antiviral ilaçlar kullanırız. Ee, Covid on dokuz e, en çok olduğu bu dönemde bile Covid on dokuz pnömonisinde biz çok nadir antiviral ilaçlar kullandık. Ee, Covid on dokuz çocuklarda gerçi daha rahat atlatılıyor ama ağır geçiren vakalarımız da oluyor. Orta ağır geçiren ve zatürre nedeniyle hastaneye yatıran çocuklarda da daha çok antibiyotik kullanıyoruz. Antibiyotik kullanmamızın da sebebi şu: virüs koruyucu tabakayı zedeliyor. Koruyucu tabakayı zedelediği için bakteriyel enfeksiyon üzerine, virütik enfeksiyon üzerine biniyor ve organ hasarına yol açıyor virüs. Bu yüzden e, ikinci bakteriyel enfeksiyonlar için antibiyotik kullanıyoruz. E, influenzamız var en sık, hani bu döneminde en sık hani grip enfeksiyonlarının hani mikrobu influenzamız var. E, influenza'da da antiviral ilaçlarımız var ama onda da nadir antiviral ilaç kullanırız. En bağışıklığı desteklenmiş bir yaş altı veya hastaneye yatırdığımız çocuklarda, ağır bronşit veya zatürre geçiren çocuklarda.
kullanırız. Bunun e, dışında yani çocuğu takip ederiz, bol sıvı almasını sağlarız, yatak istirahatini sağlarız ve Amerikan Pediatri Akademisi'nin halen viral enfeksiyonlarda kullanacağı bitkisel ürünleri e, bir sıraladığı bir e, şey e, sıralaması bir mevcut. E, Amerikan Pediatri Akademisi'nin de önerisi var bitkisel ürünlerin kullanımı ile ilgili. Ya bu bitkisel ürünlerden hani klas edecek olursak e, ekinezya, Afrika sardunyası, beta-glukanlar, propolis, zencefil, zerdeçal, hatmi çiçeği, karamürver. Bu bitkisel ürünlerin hepsine biz fitofarmasötik ürünler diyoruz. Aslında bütün ilaçlar bitkisel ürünlerden yapılıyor. Ama ilaçlar yapar yapılırken hangi bitkisel ürünün ne kadar içinde olduğu, hangi hastalığa ne kadar kullanacağı, ne dozda kullanacağı, ne şekilde verileceği, yardımcı maddelerin ne olacağı belli. Ee, bu fitofarmasötik dediğimiz bu bitkisel ürünler ülkemizde çoğu zaman Sağlık Bakanlığı onaylı değil.
Evet.
Tarım Bakanlığı onaylı. Üzerinde de hatta yazar Tarım Bakanlığı onaylı diye belli bir yaş aralığında kullanılması lazımdır diye. Ee, işte sorun, sıkıntı buradan kaynaklanıyor. Ee, bu ilaçla, bu farmasötik, fitofarmasötik ürünlerin içinde bu e, bitkisel desteğin ne kadar olduğunu, ne düzeyde olduğunu tam olarak bilemiyoruz. Dozunu tam olarak ayarlayamıyoruz. Verilen yardımcı maddeyle ne kadar etkileştiğini tam olarak bilemiyoruz. O yüzden halen bu fitofarmasötik ürünlerin ülkemizde kullanımı hakkında soru işaretleri sürüyor. Ama hani soru işaretleri sürse de dediğim gibi halen bizim viral enfeksiyonlarda bağışıklık destekleyicileri olarak kullandığımız bitkisel maddeler bunlar. Bunlardan hani kısaca bahsedecek olursam bir Afrika sardunyası var. Afrika sardunyası yani e, hemen hemen annelerin bildiği, hani preparat ismi olarak belirtmeyeceğim ama sıkça viral enfeksiyonlara karşı kullandığımız bağışıklık destekleyicilerinden. E, antiviral, antibakteriyel, balgam söktürücü özellikleri var. Viral enfeksiyonların vücuda, e, viral enfeksiyonların başladığında virüsün vücuda girmesini önlüyor. İkincil bakteri enfeksiyon, ikinci bakteriyel enfeksiyonları önlüyor. Yapılan çalışmaları var Afrika sardunyasının e, astım krizlerini çocuklarda önlediği, streptokokal enfeksiyonları çocuklarda önlediğine yönelik çalışmalar yapılmış. E, ve e, Afrika sardunyasıyla önemli olan e, en önemli şey de bu dönemlerde en çok korktuğumuz şey bağışıklık sistemini uyarırken immün stimülasyon yapmak. İmmün stimülasyon e, bu dönemde çok önemli. Covid on dokuz nedeniyle önemli. Sitokin fırtınası nedeniyle önemli. Covid on dokuzda e, sitokin fırtınası organ hasarına yol açan birincil mekanizma. E, virüs normalde bağışıklık hücrelerine giriyor. Sitokinler adı verdiğimiz haber verici e, maddeler e, oraya bağışıklık hücrelerini çağırıyor.
Ama kontrolsüz güç ortaya çıkarırsa, sitokinler aşırı miktarda salgılanırsa bir kontrolsüz güç ortaya çıkıyor ve bağışıklık hücreleri geliyor ama virüse karşı değil, bu sefer kendi vücudundaki hücreleri yabancı madde olarak algılayıp kendi vücuduna karşı savaşmaya başlıyor. O zaman e, immün stimülasyon oluyor, kontrolsüz güç oluyor. E, ama yapılan çalışmalarda Afrika sardunyasının böyle bir immün stimülasyona yol açmadığı gösterilmiş. Bu da önemli bir e, etki. E, propolisimiz var. Propolis annelerimizin de çok bildiği bir e, besin. Hani e, sık sık da kullandığımız besin desteklerimizden. Propolis e, e, doğal bağışıklık destekleyicilerinden. Bal alerjisi olmayan çocuklara verilebilir. Bir yaşından sonra kullanılabilir. Özellikle koronavirüsle ilgili olarak da yapılan çalışmalarda çalışılmış. Koronavirüs A C E iki reseptörüyle e, bağlanarak vücuda giriyor. E, propolis de bu A C E iki reseptör yolağını bozuyor. O yüzden propolis de koronavirüs hastalarında yapılan çalışmalar var. E, ayrıca e, bu biraz önce bahsettiğim sitokin fırtınasını önlediğine yönelik yapılan çalışmalar da var. E, komorbid hastalıkları, Covid'de komorbid hastalıkları önlediğine yönelik yapılan çalışmalar da var. Propolis de böylece yani hani güvenli kullandığımız kaynaklardan biri haline geliyor.
Hocam e, Gaziantep yöresinde özellikle e, yöresel ürünler ve bitkisel e, gıdalar çok yoğun. E, annelerin geçmişten gelen geleneksel yöntemlerle e, oluşturdukları bazı yöresel besinler oluyor. E, bir yaşındaki özellikle bebeklerine. E, bunlarla alakalı genel bir şey söylenebilir mi? Geçmişteki tecrübelerden yola çıkarak bağışıklığı güçlendirdiğini söylüyor anneler. E, böyle e, şeyler alıyor musunuz duyumlar?
Bir yaş altı çocuklarda özellikle hangi e, bitkisel ürünü verdiğiniz çok önemli. E, bir yaşından üstündeki çocuklar birazcık daha e, bu konuda daha güvenli olabiliyor. Bir yaş altı özellikle böbrekte e, böbreğin temizleme kuvveti daha düşüktür erişkine göre. O yüzden bir yaş altı çocukta verdiğimiz bitkisel ürünleri kontrolsüz biçimde verirsek böbrek yetmezliğine bile neden olabiliriz. Bir yaş üstü ama birazcık daha güvenlidir. Bir yaş üstü verirken de hani dediğim gibi bu bitkisel ürünleri verdiğimizden neyden ne kadar verdiğimiz önemli.
Mutlaka danışmak lazım.
Yani muhakkak danışmak lazım, muhakkak güvenilir ürünleri kullanmak lazım. E, bu konuda biraz dikkatli olması, olmamız gerektiğini düşünüyorum. Ama hani normal bahsettiğim hani gıdalar var. Sağlıklı yaşamda da kullandığımız gıdalar var. Kefir, bal, sarımsak, yoğurt, zencefil, zerdeçal ama bunları vermemizde hiçbir sakınca yok.
Zencefil. Evet. Hocam balık yağı konusu var. Ama ondan önce şöyle.
Hı hı.
Bir yaşın üzerindekiler için özellikle e, çocuk balık yiyorsa balık yağına gerek var mıdır?
Yani e, şu şekilde balık yağının en büyük e, kaynakları yağlı balıklardan oluşur. Balık özellikle denizde yaşlandıkça daha fazla yağlanır ama yaşlandıkça da ağır metal birikimi gelişir balıklarda. Yani aslında e, bizim istediğimiz balık yağı düzeylerini elde etmek için haftada en az iki kez yağlı balıklardan oluşan bir diyet sistemimiz geçmemiz gerekiyor. Ama bunu da tam olarak gerçekleştiremiyoruz. Yani haftada iki kez balık yese bile bazen yağlı balık yiyemiyor. E, ağır metal birikimi nedeniyle onlardan da korkuyoruz zaten. E, balık yağının çok önemli hani görevleri var vücudumuzda. E, dışarıdan alınması gereken e, bir madde. Balık yağının içinde omega üç yağ asidi var. Omega üç yağ asidi esansiyel yağ asidi deriz. E, dışarıdan alınması gereken bir madde. Bunu vücut kendisi üretemiyor. O yüzden balık yağını eğer balıkları e, tam bir yaşından sonra tam olarak haftanın iki kez tam diyetimize koyamazsak ben muhakkak balık yağı kullanımını öneriyorum. Niye öneriyorum diye sorarsanız hani balık yağı bağışıklık sistemimizin de aslında zırhlarından birisi. Balık yağı dediğim gibi esansiyel yağ asitlerinden, içinde üç tane yağ asidi bulunuyor. E P A, D H A ve A L A adı verilen. E P A'lar özellikle erişkinlerde çok önemli, kalp damar sistemini koruyor. D H A'lar çocuklarda çok önemli, göz gelişimi üzerine önemli, beyin gelişiminin üzerine önemli, immün sistem, bağışıklık sistemi üzerine önemli. E, balık yağı vermekle hem çocuğun beynini, gözünü hem de e, bağışıklık sistemini desteklemiş oluyorsunuz. O yüzden ben muhakkak e, bir yaşından sonra çocukların diyetine tam olarak balık katamamışsak balık yağı kullanımını öneriyorum.
Evet hocam. E, genel anlamda annelerin de e, kararsız kaldığı bir konu balık yağı. Şimdi bir takipçimiz bir yaş altında kullanılabilir mi e, diye sormuş. Bir yaş,
Alerji riski nedeniyle çoğunlukla önermiyoruz.
bir yaş ve üstüne öneriyorsunuz.
Bir yaş ve üstünü öneriyoruz.
Evet hocam. E, e, yayınımıza katıldığınız için teşekkür ediyoruz. Sevgili takipçilerimiz, sevgili izleyenlerimiz, Sanko'da öğle molası burada sona eriyor. Hepinize sağlıklı günler diliyoruz.